Merhaba arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız? Hayırlı akşamlar diliyorum. Şu anda akşam oluyor. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bir yandan hemen isimlerinizi yavaş yavaş göstereyim. İnşallah görüyorsunuzdur arkadaşlar. Biraz telefonum bulanık çekiyor. Şöyle biraz daha netleştirmeye çalışıyorum. Ee, evet, isimler gözüküyor mu? Hı, şu anda net. Ee, sarstığım için sanırım az önce çok fazla şey değildi. Baştan başlayalım. Hı. Ee, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tarihlerinde arasında e, yüz puan. Bu sefer iki yüz değil yüz puan. yüz puan üzeri sipariş girmiş olan arkadaşlarımızın arasından iki arkadaşımız kazanacak. Bu iki arkadaşımız ne kazanacak? İlk isim kahvaltı seti kazanacak. İkinci isim de e, neydi? Hediyeler o kadar çok ki maşallah nazar değmesin, tüm müdürlerimizin kesesine bereket versin Allah diyorum. Banyo seti. Birinci arkadaşımız kahvaltı seti, ikinci çıkan isim de banyo seti kazanmış olacak. İnşallah bakalım en ihtiyacı olan arkadaşımıza çıksın diyorum. Ben de merak ediyorum. Sürekli her il ve ilçelerimize gönderiliyor. Yani çekilişlerde çıkıyor. Bana çıkmaz demeyelim, nasip kısmet diyelim. İnşallah bu defa sana çıksın diyoruz. Ben de merak ediyorum. Az sonra görmüş olacağız. Mayıs ayına bomba gibi başladık arkadaşlar. Yine harika teşvik hediyeleri var. Teşvik hediyelerini mutlaka şu anda ilk günden itibaren gözümüze kestirdik bile. E, nedir arkadaşlar? Yine oldukça güzel Anneler Günü'ne özel indirimler var. Bunları da yine çok iyi bir şekilde değerlendireceğiz. Bu ayı çok güzel bir şekilde geçireceğiz inşallah diyorum. Ekibimize çok sayısız yüzlerce arkadaşımız katıldı. Nisan ayında da her bir arkadaşımıza tebrik ediyoruz ve diyoruz ki iyi ki aramıza katıldınız, iyi ki varsınız. Başarılar diliyoruz. Yolunuz açık olsun. İster evinizin ihtiyaçlarını girmek için üye olmuş olun. İsterseniz satış yaparak da paralar kazanabileceksiniz. Dilerseniz de ekip liderliği yaparak, burada bitti arkadaşlar. Ekip liderliği yaparak çok daha iyi paralar, e, artarak gelen paralar kazanmış olabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz kazanacak kişi sayısı iki kişi arkadaşlarım. Bundan sonra bir çekilişimiz kalıyor. O çekilişimizde yaptığımızda Nisan ayını tam manasıyla tamamen e, e, çekilişlerini yapmış olacağız. Birazcık kafam dağınık. E, az önce bir toplantıdaydım arkadaşlarım. O yüzden e, tam toparlayamadım ama bu bugün bitireceğiz. Son çekilişimizi de yapacağız. E, çekiliş sonuçları yapılmamış bir tane çekilişimiz kalmayacak. Haydi bakalım, bismillah dedim ve bastım. Şöyle sarı olan bölümün kenarı gözüküyor. Hemen bakıyoruz. Elif Nur Atılgan Elif Nur Atılgan. Bakın hep farklı arkadaşlarımız kazanıyorlar. Ee, tebrik ediyoruz Elif Nur Hanım'ı. İnşallah gruptadır. Grup müdürüne ve liderine gruptayım yazması yeterli olacak. Ee, ve e, hangi kahvaltı seti kazandım diye yazması yeterli olacak. İsim, soyisim, adres, telefon numarasını müdürünüze iletmesi yeterli olacak. İkinci arkadaşımız da Emel Yürük. Bakın ilk defa isimleri duyuyorum. Yeni katılan arkadaşlarımız sanırım. Tebrik ediyorum Emel Yürük Hanım'ı da. E, o da ne kazandı arkadaşlar? Banyo seti kazandı. Grupta ise kazandı ama grupta yok ise maalesef tekrardan gruba alarak sen kazandın diyerek asla ve asla göndermiyoruz. Grupta olan arkadaşlarımıza haksızlık asla yapmıyoruz arkadaşlarım. Buna çok dikkat ediyoruz. Tek şartımız grupta olma şartı var. Puanlara da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullanın. İnşallah bir dahakine de çekilişlerde de çıkmayan arkadaşlarımıza çıksın, size çıksın diyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Muhteşem bir ay bizi bekliyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.